Abi şu anda gel geldik. Onlar öyle yukarı yukarı çıktılar. Birazdan kaçacaklar. Ben burada onları böyle kayarken çekeceğim. Sonra da arkalarından koşacağım. Nasıl bakın artık gözükmüyor. Yürüyor bakın. Artık gözükmüyorlar. Az ben şimdi onlara doğru gidiyorum. Sonra onlar birazdan kayacaklar.
Telefonu ver. Sen şimdi şey var ya hani bu çimenleri geçtik diyelim. Sen ta aşağı dur, çimenlerin aşağısına kadar koş. Sonra bir tane araba göreceksin, okul arabası. Oradan aşağı doğru hani geldiğimiz yol var ya.
Hı?
Bir tane ara sokak gibi hani.
Hı?
Orada bir tane bayır var. O bayırın aşağısında bizi bekle. Bak. Buradan inince araba var, arabalar var ya. Arabalar aşağısından beri bizi bekle, tamam mı? Şimdi ben